İmanı güçlendirmek ve doğru yolda sabit kalmak için, imanın kuvvetlenmesi, şüphelerden arınmak ve hak yolunda sebat etmek için okunur. Ahiret kurtuluşu ve hesap gününde başarı için. Mahşer günü Allah'ın rahmetine ulaşmak ve O'nun söz verdiği mükafatlara erişmek için okunur. Bağışlanma ve tövbe için. Günahlardan arınmak, Allah'ın affını dilemek ve O'nun huzurunda temiz bir hesap verebilmek için okunur. Duaların kabul olması için. Bu ayette Allah'ın sözünden asla dönmeyeceği vurgulanır. Dolayısıyla duaların kabul edilmesi için bu ayetle birlikte niyet edilerek dua edilebilir. Dünya ve ahiret huzuru için hem bu dünyada huzurlu bir yaşam sürmek hem de ahirette Allah'ın rızasına erişmek için okunabilir. Namazlardan sonra dua niyetiyle okunabilir. Özel bir dilek ve dua ederken bu ayetle Allah'a yakarışta bulunulabilir. Sabah ve akşam zikirlerinde tekrar edilebilir. Ahiret bilincini diri tutmak için düzenli olarak okunması önerilir.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.